Hareket problemleri konusuna hoş geldiniz arkadaşlar. Hareket problemlerinden genelde bütün arkadaşlarımız korkar. Aslında temelde çok basit. Mantığını kavrayabilmemiz önemli. İşte bunun için bugün elimden geldiğince bunu size kavratmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi burada üç tane terim var. Yol X ile, hız V ile, zaman T ile. Bu üç terimi bildikten sonra arkadaşlar formülümüz yol eşittir hız çarpı zaman. Örneğin bir saatte doksan kilometre ortalamayla giden bir araç bir çarpı doksandan dolayı x eşittir doksan kilometre yol alır bir saatte. Mantık bu. Tamam. Hız problemlerini öğrendiniz. Bir problem kalmadı bence. Evet. Sorusu olan var mı? Yok. O zaman bitmiştir. Evet. A kenti ile B kenti arası iki yüz otuz beş kilometre. A'dan B'ye doğru hareket eden bir araç belirli bir hızla üç saat gittikten sonra saatteki hızını beş kilometre arttırarak kalan yolu iki saatte tamamlayıp B'ye varmıştır. Bu aracın ilk hızı kaç, ilk hızı saatte kaç kilometredir? Bakın bu soruda denklem şeklinde de göstereceğim size arkadaşlar ama denklemin haricinde iki yüz otuz beş kilometre yolu önce üç saat gidiyor, sonra iki saat gidiyor. Ortalama üç ve iki ile toplamda beş saatte bölüyorsak bakın ortalama kırk altı kilometre gibi bir hızla kırk altı virgül iki yüz otuz beş, kırk altı virgül bir gibi bir hızla gidecek. O zaman ne diyorum ben? Bunu gördüğüm zaman ilk başta kırk beş ile üç saat gitse yüz otuz beş, kırk beş çarpı üçten dolayı. Sonra hızı elliye çıkmış olacak. elli çarpı iki saat daha gittiğinde yüz, topladınız iki yüz otuz beş. Bakın arkadaşlar. Hiç işlem yapmadan bile doğrudan ilk başta hızının kırk beş olduğunu bulabilirsiniz. Önce nerelerde sayının hangi aralıkta olduğunu bölümden yapabilirsiniz. Şıklardan gidebilirsiniz. Ya da formül üzerinden, muhtemelen soru çözümünde formül üzerinden gitmiştir. Formül üzerinden anlatayım. Bakın iki yoldan bahsediyor. Birincisinde V hızıyla gidiyor. İkincisinde V artı beş ile gidiyor. V hızıyla gittiği yere x eşittir V çarpı T'den dolayı V hızıyla gittiği yerde V yerine yazdınız, T için üç saat yol aldınız üç V. İkincisinde ise V artı beş olduğu için iki parantez içerisinde V artı beş dediniz.
üç V artı iki V artı beşi de gidip iki yüz otuz beşe, bakın şu formülde iki yüz otuz beşe eşitleyeceksiniz. Buradan yine V'yi kırk beş olarak bulabilirsiniz. İki çözümde doğru. Tabii bu sorularda x eşittir V çarpı T formülünü koyarak da hızlı bir şekilde işlem yapabilirsiniz arkadaşlar. Birazdan bahsedeceğim birkaç farklı soru tipi var. Ee, orada mantığı anlamanız lazım. Ee, onların mantığını anlarsanız da e, bu noktada probleminiz kalmayacak arkadaşlar. Bir motosikleti A ve B kentler arasındaki yolu üç saatte almaktadır. Bu matematikçi, matematik diyorum. Motosikletli A ve B kentler arasındaki yolu üç saatte almaktadır. Motosikletli saatteki hızını on beş kilometre azaltırsa aynı yolu dört saatte aldığına göre A ve B kentler arasındaki yol kaç kilometredir? Bakın birinci formülde V ile gidiyor. A'dan B'ye V ile gidiyor, üç saatte alıyor. O zaman birinci yol için x eşittir V çarpı T'den üç V. İkincide on beş kilometre hızını azaltıyor. O zaman ne oldu? V eksi on beş oldu arkadaşlar. Ama ne kadar süre geçiyor bu sefer? Bakın dört saat. Bu sefer de dört parantez içerisinde on V eksi on beş arkadaşlar. Bakın ikisindeki yolda aynı yol olduğuna göre, bakın iki yolda aynı yol. üç V eşittir dört parantez içerisinde V eksi on beş diyebiliriz. Bakın denklemi burada nasıl kurduğunuz önemli arkadaşlar. Burada denklemi kurabiliyorsanız içeriye dağıtırsanız dört V eksi altmış, V'nin buradan altmış olduğunu bulabilirsiniz. Yani denklem aynı yönde mi? Aynı yol mu? Farklı yönde ilerliyorlar mı? Hızları nedir? Gibi sözleri çok iyi anlamanız gerekiyor hız problemlerinde. Yani çok aşırı zaten çok fazla sayıda soru tipi yok. Yani döndürüp birazcık karmaşıklaştırıp size soruları soruyorlar. Yani burada e, temeli için sorunun ne sorduğunu çok iyi anlamanız lazım. Denklem kurabiliyorsanız hiç problemimiz yok. Bu soruyla alakalı da probleminiz varsa yine yazabilirsiniz ama genelinizin bu tarza kadar olan soruları yapabileceğinizi düşünüyorum. Saatte, hızları saatte seksen kilometre ve yüz yirmi kilometre olan iki araç A kentinden B kentine doğru aynı anda hareket ediyor. Hızlı olan araç B'ye varıp hiç durmadan geri dönüyor ve C noktasında diğer araçla karşılaşıyor.
Buna göre B C bölü A C oranı nedir? Hızlar neymiş arkadaşlar? seksene yüz yirmi. O zaman bakın doğrudan şöyle deseniz doğru çıkar mı? Sadece size öneri veriyorum. Öneri veriyorum. seksenle giderken burada sekseni aldı mı? Aldı. Diğeri de sekseni burada harcadı. seksen kilometre hızını. Ekstra olarak yirmi giderken yirmi de dönüşte harcamış olsa aynı mesafe olduğu için yüz yirmiyi parçalıyorum. seksen, yüz, yüz yirmi. Burada size B C bölü A C için bir bölü dört desek doğru olur mu? Soru muhtemelen denklemle çözmüştür. Evet bakın. Denklemle gidelim şimdi de. Şurasında gitti harcadığı sürene seksen T. seksen T nereden geliyor arkadaşlar? X eşittir V çarpı T. Buraya geldik. Birincisi için seksen T, ikincisi için yüz yirmi T. kırk T fazlalığımızı arkadaşlar buradaki şu gidiş geliş yolunda kırk T'yi harcadığımıza göre yirmi giderken yirmi de dönüşte yirmi T. O zaman ne olur arkadaşlar? yirmi T bölü seksen T. Yani yirmi bölü seksenden cevabımız bir bölü dört olarak karşımıza çıkar. Hocam bu kadar gelse soruları hepimiz yaparız mı diyorsunuz? İnşallah gelsin ki yapalım. Evet, zorlara doğru gidiyoruz arkadaşlar. Hazırlanın. Hızları farkı. Hızları farkı. seksen kilometre olan iki araç A noktasından B noktasına doğru hareket ediyorlar. Hareketlerden üç saat sonra hızlı giden araç B'ye varıp durmadan geri dönüyor ve C noktasında diğer araç ile karşılaşıyor. Buna göre B C uzunluğu nedir? Bakın formül değil de şöyle cevabın üzerinde soru üzerinde rahatça gidelim. Bakın ne diyor? İki araç hareket ediyor. Birincisi varıyor, geriye dönüyor. Burada karşılaşıyorlar arkadaşlar.
Şimdi üç saat bir saniye, zaman süre vermiş mi ona bakalım. Ne vermiş? üç saat sonra. Şimdi üç saati baz alacak olursak arkadaşlar, üç saatteyken V iki için üç V iki, V bir için de üç V bir alınan yol. Şimdi V iki ne yapıyor? C noktasına kadar gidiyor. V bir ne yapıyor? Öncelikle C'ye kadar gidiyor. Sonra bir defa C B arası gidiyor. Dönüşünde de B C arası geriye geliyor arkadaşlar. O zaman ne demek oluyor bu arkadaşlar? Bakın. Denklemi koyacak olursak şurada üç V bir eşittir. üç V bir demeyelim pardon. Çünkü V bir daha fazla yol alıyor. üç V iki üç V iki pardon V, V iki yine aşağıdaymış. Pardon arkadaşlar. V iki aşağıdaymış. V birin V birin aldığı yol daha fazla. V iki aşağıdaymış. Yine olmadı. Bakın şöyle diyelim. Şöyle anlatayım ya da. üç V birin aldığı yol burası arkadaşlar. üç V bir üç V birde ne var? A C var. C B var. Bir daha B C var. üç V ikinin aldığı yer neresi? Burası. üç V iki A C için. Ayrıyeten C B için hem gidiş hem dönüş olduğu için V birde çünkü o kadar fazlalığı var. Artı iki B C uzaklık olarak. Çünkü V iki A'dan C'ye giderken üç, üç saatte, diğeri tamamını neredeyse turladığı için A C artı C B'ye gidip tekrar B C'den geriye döndüğü için iki B C dememiz gerekiyor. Şimdi buradan arkadaşlar denklemine gidecek olursak V iki sola aldığımız zaman üç V bir eksi V iki parantezine alırsak eşittir iki B C. Şimdi soru bize ne diyordu arkadaşlar? Aralarındaki farkı kaç diyordu? seksen diyordu. O zaman üç çarpı seksen eşittir iki B C ise her tarafı ikiye böldüğümüz zaman cevabımız buradan B C uzaklığı yüz yirmi olarak karşımıza çıkar arkadaşlar.
Evet, bununla alakalı anlamadığınız bir yer var mı arkadaşlar? Anlamadım. Şimdi o zaman şöyle diyelim. Şimdi tekrardan anlatalım arkadaşlar. Şimdi V bir V bir hızlı olsun. V bir ve V iki diyelim. Soru diyor ki aralarındaki fark V bir eksi V iki arkadaşlar seksenmiş. V bir diyor ki önce A'dan C'ye gidiyor. C'den B'ye gidiyor. B'den C'ye geliyor. üç saat içinde. Diğeri ise üç saat içerisinde V iki ise V iki C'ye geliyor, C'de karşılaşıyor. Şimdi o zaman şuraya kadar x'e eşit mi arkadaşlar? Eşit. O zaman bakın üç V bir için eşittir dersek A'dan C'ye kadar olan uzaklığını ben x eşit x iki eşittir üç, üç çarpı V iki olarak alabilir miyim şurasının yolunu? üç çarpı V iki olarak alabilirim. üç saatte almış bu yolu. Zaman belli. Neydi formülümüz? X eşittir V çarpı T'den. T'miz üç. V'miz de V iki olduğuna göre X eşittir üç V iki. Yani üç V iki A C uzaklığına biz A C uzaklığına üç V iki diyebiliriz. O zaman üç V bir eşittir üç V iki artı, bakın C B'nin bir gidişi var, bir de C B'nin gelişi var. Yani iki tane de C B diyebilirim. Ya da B C diyeyim, fark etmez. O zaman sola çektim. üç V bir eksi üç V iki eşittir iki C, iki B C. Ne oldu? üç parantezine alırsam V bir eksi V iki eşittir iki B C. Soru bize ilk başta V bir eksi V C'nin yani ikisi, ikisinin farkının seksen olduğunu söylemişti. üç çarpı seksen iki yüz kırk yapar. iki yüz kırk eşittir iki B C. Her tarafı ikiye bölersek de iki yüz kırk ikiye bölünce cevabımız yüz yirmi olur arkadaşlar. Evet, anladınız mı? Evet, güzel soru. Evet, devam edelim arkadaşlar.
Bu aynı soru tarzını buradan geç. Pisagor bağlantısı falan diyor. Geçeyim. Şimdi hareket çeşitleri. Şimdi aynı yönde hareket arkadaşlar. Bakın. İşte bunları kafamızda oluşturmamız lazım. Aynı yönde hareket. Soru üzerinden gidelim. Soru üzerinden ben size bunu anlatayım. Evet, şu an nette sıkıntım var arkadaşlar. Bir dakika ya. Kesildi hocam. Pardon. Önceki, önceki mesajları okumuşum. Şimdi şekilde A ve B kentlerinden aynı anda V ve V artı otuz beş e, hızlarıyla aynı yönde iki araç hareket ediyor. Hızlı olan araç, yavaş olan aracı dört saat sonra C noktasında yakaladığına göre A B arası kaç kilometredir? Şimdi dört saat sonra yakalamış arkadaşlar. Burasına ben V bir, şimdi A aracı için A'nın hızına V bir dersem, B'nin hızına da pardon, A'ya V bir artı otuz beş diyeyim. B'ye de V bir diyeyim. Şimdi A B arası ne kadar sürede alacak? Bu dört V bir'de alacak. B'den bahsediyorum. Peki arkadan gelen A dört saat içerisinde tanımladığı için A'yı ben şöyle yazsam, A'nın şuradaki V birini dört V birini buraya koysam da artı dört çarpı dört saatle otuz beşi buraya koysam V bir artı otuz beşi tamamlamış oldu mu? Bakın ikisi birbirine de denklenmiş oldu. V bir ile V birler. O zaman dört çarpı otuz beşten yüz kırk diyebilirim. En basit yöntemi. Gelelim denklemle anlatımından bahsetmişim. Formül olarak V bir eksi V ikinin dört ile çarpımından bahsediyor. Aynı mantığı söylüyor ama formüllerde karıştırmamanız adına burada mantığını öğrenebilirseniz daha rahat edersiniz arkadaşlar. V bir aradaki fark otuz beş olduğunu görüyorsunuz. Buradaki farkı A ile B arasını artı otuz beşte dört saatte kapatacağına göre dört çarpı otuz beşte yüz kırk cevabını yakalayabilirsiniz arkadaşlar.
Tekrar edelim. Şimdi aracın biri buradan çıkıyor, diğeri buradan çıkıyor arkadaşlar. Bakın dört saat sonra ikisi birlikte C noktasında oluyorlar. Şimdi aralarındaki fark ne arkadaşlar? otuz beş kilometre fark var. Demek ki otuz beş kilometre artı hızla gittiği yeri şurayı o otuz beş kilometre ile tamamlayacak. Farkı kapatacak. Çünkü bakın X'e göre nedir formül? Şimdi A için yazıyorum. X bir şurası ne olacak? V artı otuz beş çarpı dört saat değil mi? V çarpı T'ydi ya, çarpı dört. Buradan ne çıktı? dört V artı otuz beş ile dördü çarpınca yüz kırk. E zaten şurasını diğer araç dört V'de alıyordu. Şimdi diğer araç da dört V'de aldığında başlangıca yine yüz kırk geliyor. Yani her şekilde soruyu görebilirsiniz. otuz beş kilometre hız farkıyla da dört saatte bu açıyı kapattığına göre A B arasını siz yüz kırk kilometre olarak yine bulursunuz. Aralarındaki uzaklık üç yüz kırk kilometre olan A ve B kentlerinden birbirine doğru iki araç geliyorsa, arkadaşlar birbirine doğru araç geliyorsa, bakın biri otuz beş ile geliyor, biri elli ile geliyor. O zaman ne oldu? Bir saat sonra elli bu geldi, otuz beş bu gitti. Bakın ikisi de aynı yöne geldiği için otuz beş, elli daha bir saatte seksen beş kilometre birbirlerine yaklaştılar. Buna göre hızlı olan araç karşılaşmalarından kaç saat sonra diğer kente ulaşır? Hmm, güzel soru. Ne zaman karşılaşırlar diye sorsalardı, sorsalardı ne olacaktı? üç yüz kırk, pardon, üç yüz kırk kilometre yol birden, birden zorlaştırmışlar soruyu. iki saat gitti, yüz kilometre. iki saat gitti, yetmiş kilometre. iki saat daha geldi, yetmiş daha geldi arkadaşlar. Burada da yüz daha geldi. Yani toplamda dört saat sonra arkadaşlar karşılaştılar. dört saat sonra karşılaştılar. Karşılaşmalarından kaç saat sonra diğer kente ulaşır dediği için hangi araç ulaşıyor? Hızlı olan araç. Hızlı olan araç bu. Ne kadar yer kaldı arkadaşlar? yüz kırk kilometre yüz kırk kilometre yol kaldı. O zaman şöyle diyebilir miyiz? yüz kırk kilometre yolsa yüz kırk eşittir. Hızımız belli, elli çarpı T diyeceğiz. Buradan da her taraf elliye bölünce cevabımız iki virgül seksen iki virgül sekiz saat sonra diye çıkar. Şimdi önce kaç saat sonra karşılaştıklarını bulacaktık ki aynı yönde gittikleri için ikisini topladım. üç yüz kırkı seksen beşe böldüm. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Buradan dört saat sonra karşılaşacaklarını bulduk. dört saat sonra B kentinden gelen araç iki yüz kilometre yol almış olurken dört çarpı elliden A kentten gelen araç dört çarpı otuz beşten yüz kırk kilometre alıyor. iki yüze yüz kırk olduğuna göre kalan yüz kırk kilometreyi hızlı giden araç kaç dakikada alır diye sorduğu için kalan yüz kırk içinde formülü yerine yazacak olursak yüz kırk x eşittir v çarpı t'den elli çarpı t, her tarafı elliye böldükten sonra x'imizi pardon t'mizi iki virgül sekiz saat olarak bulabiliriz. Evet, nasıldı arkadaşlar? Anladınız mı? Birazcık zorlamaya başladı mı? Devam edelim. A ve B kentlerinden saatlik hızları V bir ve V iki olan iki araç birbirine doğru aynı anda hareket ederlerse üç virgül dört saat sonra karşılaşıyorlar. Bu araçlar aynı kentlerden aynı yönde hareket ederlerse hızlı giden araç yavaş giden aracı yirmi bir virgül dört saat sonra diğerine yetişir. Bu bir tık daha zoru, bunu en sona koyalım. Soruları anladıktan sonra bu tarz soruyu en son geçelim. Evet, dairesel pistte hareket.
Şimdi dairesel pist hareketiniz varsa arkadaşlar, şimdi birbirine doğru gitmesi ve birbirinden haricinde zıt yönde gitmesi de iki hareket olabilir. Şimdi burada zıt yönde hareket ederlerse, şimdi çevreyi koyalım. Soru üzerinde zaten bunu koyacağız. Öncelikle şunu sorayım. Dairenin arkadaşlar çevresi nedir? Bunu bilelim. Evet, biliyor muyuz? iki pi r miydi? Seste kopma mı oluyor arkadaşlar? Hiç cevap gelmedi. Yani yazan da olmadı. Ya da mesajlar mı kapalı? Değil. Evet, iki pi r. Tamamdır. Bununla alakalı arkadaşlar o zaman şöyle gidelim. Örnek üzerinden çözüme gidelim. Şimdi çevresi bin iki yüz metre olan dairesel, dairesel bir pistte iki araç aynı noktadan aynı anda dakikada yirmi iki ve otuz sekiz metre hızlarla zıt yönde harekete başlar. Bu iki araç kaç dakika sonra kaç dakika sonra ikinci defa karşılaşır? Bakın arkadaşlar, şimdi dairesel pistimiz şu uzunluk olsun. Birbirine doğru gittikleri için birbirine doğru gittikleri için yirmi iki ile bu giderken otuz sekize de bu gidiyor. İkisinin toplamı dakikada altmış metre yol alıyorlar. altmış metre yol alıyorlar. Peki dairesel pist bin iki yüz olduğuna göre bin iki yüzü altmışa bölerseniz arkadaşlar altmış kilometre hızla gittiği için altmışa neden bölüyoruz? X eşittir V çarpı T ya. Şimdi X'imiz belli. X'imiz bin iki yüz. Hızımız X'i birbirine doğru gittiği için altmış çarpı T. Buradan bin iki yüz altmışa bölünce yirmi dakika. Yani yirmi dakikada bir araçlar birbirleriyle karşılaşırlar arkadaşlar. Peki kaç dakika sonra ikinci kez dediğine göre yirmi dakikada bir ise kırk dakikada iki kez birbirleriyle karşılaşırlar arkadaşlar. Evet, dairesel pistle alakalı bu sorunun herhalde temelde e, zor bir soru olacağını düşünmüyorum. Bu soru nasıldı sizce? Yani şu anda kolay bir soru grubu diyebiliriz. Sorunuz varsa yazabilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Bir soru daha çözelim. Ondan sonra derste mola vereceğiz arkadaşlar. Dairesel pist etrafında iki yarışmacı dakikada elli ve otuz metre hızlarla aynı anda ve aynı yönde harekete başlıyor. Bakın. Aynı anda aynı yönse arkadaşlar bu sefer ne yapmamız lazım? Aradaki farkı bulmamız lazım. Aradaki farkı bulacaksanız da işte o zaman elli eksi otuzdan her dakika dakikada mı? Her dakikada yirmi metre mesela yirmi metre arkadaşlar fark kapanıyor. Pistin çevresi sekiz yüz metre olduğuna göre bu iki yarışmacı kaç dakika sonra dördüncü defa karşılaşır? Şimdi birinci karşılaşması için şimdi arkadaşlar nedir? yirmi kilometre hızla gidiyoruz. Farkı pardon yirmi metre farkı kapatıyoruz her dakikada. Pistin çevresi sekiz yüz ise sekiz yüz ise yirmiye böldüğünüz zaman doğrudan çevresini söylemiş. yirmiye böldüğünüz zaman nedir arkadaşlar? kırk. Yani her kırk dakikada bir bu arkadaşlar karşılaşır. Bize dördüncü seferini sorduğu için kırk çarpı dörtten cevabımız yüz altmış olur arkadaşlar. Evet. Şimdilik ilk dersi tamamlıyorum arkadaşlar. İnşallah sizlere faydalı olması dileklerimle.